Ah, pardon. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. <coughs> Biraz hastayım. Ee, yeni iki tane harita geldi. Yanlış plan var. Kupa hırsızlarından bir tane bu da. Bir de zafer mücadelesi var. İlk bundan başlayıp zafer mücadelesine gideceğiz. Benim var Max. Yani Max'a gideceğim. Yok, hala yok. Hayır, bulut gücü. Video, video çekiyor. Ya çok iyi gidiyordu. Yalnız arkadaşlar şöyle bir şey keşfettim. Ee, Lazali şöyle video atıyordu ya. Işınlandım var ya. En iyisi var. Ne oldu ya? Madem saldıramıyoruz savunalım. Çünkü onlar saldırı yapacak bir tane. Oldu yavaşça açıldı dermanım. Adam bildiğin kendi kalesi gibi. Orada kupayı neden almadın? Bizim bir adam eksik. Aa, kupayı almıştı adam. Ama sekiz bir tane olacağı bu. Kupa orada. Lanet olsun. Kupasız olalım. Kupa oradaydı. Bir sekiz bitte gidiyorsan savun kaleyi. Şurada kenarlardan gideyim de atış gelmez. Bir sıfır. Allah. Tomar yedi yüz elli üç yaptı. Ben yaptım. Yapılacağız. Lanet olsun. Dünya olmasın. Kaçırdınız lan kupamızı. Biz onu milyon tane emekle aldık. Milyon. Abi hep de ışınlanırken patlıyor. İyi. Evet arkadaşlar çok kötüyüz. Kaybediyoruz. Kazanmıyoruz da kaybedemiyoruz da.
Oyun modunu sevmedim değil. Şimdi bir milyon saat savunacağız. Saldırı yapacağız sonra. Önceki saldırımız başarısız oldu. Bir saldırı daha yapacağız. Aa! Tek başıma üçe ikiye neden dalıyorum? Karakterim bir de Frank falan olsa yakarım ama karakterim çok iyi değil. otuz saniye kaldı. Son saniyede gol atacağım. O çok saçma oldu. Yeah. Aa! Aa! At! Kazandık abi. on üç saniye kala kazandık. İşte bu. İşte bu. Bu, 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 bu. Ama oyun çok zordu. Kabul ediyorum. Rakibimiz de çok iyiydi. Direkt rakibimizin profiline bakacağım. Belki iyilerdir. Şimdi ilk burada Dynamike vardı. O da dört bin kupa, on altı karakteri var. Colette'i de var. İyi. Bu da iyi gibi görünüyor. Bu da bu üç bin kupa. Şu Barley iyi gibi geldi bana. Çok iyi oynadı. Evet, on sekiz karakteri var. dört bin kupa ne? Bir kup adamın adamın dört bin kupaymış, onu biz düşürdük. <laughs> Ama karakterim çok yüksekti, ondan da olabilir. Yine ben burada şey oynayacağım. Bir de doğru. Pardon arkadaşlar, artık bunu oynayacağız. Neymiş hemen bir bakalım. İyi buradaki ödülü. Büyük kutu, mega kutu, yıldız üçü. Arkadaşlar bunu kazanmalıyım. Griffon. Aa, bir saniye. Griff geldi mi oyuna? Griff gelmemiş. Aynen, Griff yok. Vallahi Griff yok. Çok saçma. Ama yine de ben yapacağım. Nani ile yapmayı düşünüyorum. Ya da şey de mi iyi gider? Haritaya bakayım, ona göre seçeyim. Bul. Bul bul. Şey belki bu iyi. İki katı artar. Bu.
Frank var. Frank çok kötü yapar. Tabi bul pusarsa iki kişi sal taşırsak bir de o da var. Adamlar ilk saniyeden gol attı. Bok gibi takımımız var. Esselamu aleyküm kardeşim. Ağzını burnunu kıracağım kardeşim. Ben gidiyorum kardeşim. Bir de sırdaşım. Gol atmaya gidiyorum şu an, iki kişi orada. Aldım kovamı elime, su çekmeye gidiyorum. Benim şarkım. Ben yazdım. Ama YouTube'da yok. Hiçbir şey de yok. Ya da başka biri yazdı. Ben bir yerden duydum. Ananı sikeyim. Yok arkadaşlar, ben oynayamam bu haritada. Hakkınızı helal edin. Biraz da böyle işte. Zalim dünya. Aa, destansı rozet paketi bir kere açmıştım. Öyle bir şey verdi ki. Bildiğin elmasın boşuna gitti bu kadar. Ne alabiliriz? Bunu alabiliriz. Bir tek onu mu alabiliriz? Azmış. Açayım mı destansıyı? Aç diyenler ama söz verin, ben yorumlara geçeceğim. Söz verin, aç diyenler aç desin. Kapat diyenler kapat desin. Tamam mı arkadaşlar? Hadi. Yazın yorumlara. Lütfen yazın, açacağım. Bakın yirmi altı dakikanız var. Çok az var bakın. Hadi açıyorum. Açmayayım, açmayayım, açmayayım. Bunu açayım. Bunu açayım, bunu açmayayım. Açıyorum. Derilo verdi. Evet arkadaşlar. Yine milyon tane elmasımızı çöpe attık. <coughs> Üzüntüde. Hep üç elmasım kalır. İlk birdi, şimdi iki, şimdi üç. Görüşürüz. Görüşürüz.